Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekiz Haziran iki bin yirmi beş günlerden pazar. Hepinize mutlu bir pazar günü ve mutlu bir bayram diliyorum. Yarın bir bayram günü tatilimiz daha var. Ondan sonra salı günü piyasalar açılacak. Fakat farklı gelişmeler var. Özellikle bizim bayramda olduğumuz sıralarda Amerika Birleşik Devletleri'nde sıkıntılı günler geçiren bir Trump var. Bunun etkilerini büyük ihtimalle pazartesiden itibaren görmeye başlayacağız. Çünkü pazartesi günü tüm dünyada piyasalar açılıyor. Özellikle altın tarafında önemli olan akşam Asya piyasalarının, bizde geç saatlerde Asya piyasaları açılacak. O zaman altının yönünü biraz daha göreceğiz. Altınla ilgili de ilerleyen dakikalarda bizi neler bekliyor ona da bakacağız arkadaşlar. İçeride dışarıda bizi bekleyen etkiler var. Borsa tarafında biliyorsunuz Mayıs ayı enflasyonu ikinin altında geldi. Bu pek çok kişi için, ben de dahil, sürpriz bir rakamdı. Bu da Haziran ayında Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimleri için önünü açmış oldu. Bir iki cümle söyleyeyim. BIST'e yaradı tabii ki bu. BIST yüz endeksine, genel olarak borsaya yaradı. Bir iki cümle söyleyip diğer yatırım enstrümanlarına geçelim. Şimdi BIST tarafında dokuz bin dört yüzün altında kalmadığı sürece yükselişlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. İçerideki gelişmeler, olası gelişmesi muhtemel sıcak olaylar nedeniyle borsa tarafında tedirginliği görüyoruz. Uzun bir süredir görüyoruz. on dokuz Mart'tan beri bunu görüyoruz arkadaşlar. Fakat iyimser bir hava oluştu. Az önce de söylediğim gibi TÜİK tarafından açıklanan Mayıs ayı enflasyonu yüzde ikinin altına gelmesiyle birlikte bir umut ışığı doğdu borsa için ve yükselişi gördük. Kapanışta yükselişte oldu. dokuz bin dört yüzün üzerinde oldu. Güzel bir seviyeydi. İlkin dokuz bin altı yüz, ardından dokuz bin yedi yüz seviyesinin geçilmesini, dokuz bin yedi yüz seviyesi üzerinde de kalıcı olursa eğer on bin yüz elli seviyesi çok kritik. Burayı geçerse artık yükselişler başladı diyebiliriz. Biliyorsunuz Trump ve Elon Musk arasında büyük bir tartışma yaşandı. Yukarıda linkini paylaşıyorum. Tüm gelişmeleri bir videoda topladım. Onu da bayram içerisinde yayınlamıştım. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Tüm detaylarıyla anlattım. Ee, bu arada herkes birbirinin kirli çamaşırlarını ortaya döktü. Elon Musk da ağzına geleni söyledi diyebiliriz. Trump da boş durmadı. O da söyleyeceğini söyledi. Trump'ın yardımcılarından, yine Cumhuriyetçi cepheden Elon Musk'a yönelik e, sözler vardı. Yani burada durum çok fazla belli değil. Her şey olabilir. Özellikle Elon Musk çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki eğer dedi sen dedi bu vergi yasasını geçirdin ya dedi meclisten dedi. Bu dedi cari açığı arttıracak. Tarifeler de var. Ülke Haziran'dan itibaren resesyona girecek, haberin olsun. Ülkeyi resesyona sokuyorsun dedi. Trump buna çok takılmış olabilir ve bu yüzden farklı gelişmeler görebiliriz. Eğer bu sözü benim kadar ciddiye aldığını düşünüyorum. Çünkü buna paralel farklı yorumlar gördüm yurt dışı kaynaklı. Trump'ın tarifeler konusunda biraz daha yumuşama ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bu Çin ile görüşmelerle başlayabilir. Avrupa Birliği'ndeki tarife anlaşmalarıyla devam edebilir arkadaşlar. Bunu da altını çizerek söylemek istiyorum. Böyle olduğu takdirde kıymetli metallerde bir gevşeme, bakın altını çizerek söyleyeyim, bu gevşeme e, sadece tariflerle olacak bir şey değil. Altını yükselten sebepler çok daha farklı sebepler var. Onları da ilerleyen dakikalarda altını incelerken anlatacağım. Fakat yurt dışındaki sıkıntılı durumu anlatmaya çalışıyorum. Tarifelerle ilgili Trump'tan bir geri adım gelebilir. Ee, çok fazla içeriğini bilmediğimiz geçtiğimiz hafta Trump ile Powell arasında bir görüşme oldu. Her ne kadar dik duruyoruz dese de Powell, gerçi bu son gelen istihdam verileri de e, saatlik kazançlar da işsizlik oranları da Powell'ın elini güçlendirdi faizleri yüksek tutmak adına ama e, dünya alarmda arkadaşlar. Özellikle bu tarifelerle ilgili olarak çok farklı açıklamalar geliyor. İsviçre merkezli dünyanın en büyük menkul kıymetler yöneticilerinden biri arkadaşlar bu banka. Bakın ne demiş? Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ekonomik verileri genel olarak beklentilerin üzerinde gerçekleşerek olası bir tarife kaynaklı resesyon endişelerini hafifletse de analistler tarifelerin uygulanmasından önce ihracatın öne çekilmesinden kaynaklanan son dönemdeki artışın iki bin yirmi beşin ilerleyen dönemlerinde azalabileceğine dikkat çekti. Yani özetle diyor ki U B S, İsviçre Bankası, siz diyor çok fazla diyor bu gelen iyi verileri dikkate almayın. Bunlar tarifeler öncesinde öne çekilmiş, ithalatta, ihracatta her şey var diyor. Bu yüzden bundan sonraki veriler daha farklı olabilir diyor. Özellikle Haziran sonrasına dikkat çekiyor arkadaşlar. Bakın yine Hollanda Merkez Bankası'nda büyüme tahminine tarife revizyonu başlıklı haberde de Hollanda Merkez Bankası küresel gümrük tarife anlaşmazlığı ve bunların yol açtığı belirsizliğin ekonomik büyümeyi frenleyeceğine dikkat çekerek büyüme tahminlerini düşürmüş. Büyümede düşme demek resesyon demek arkadaşlar. Bakın Almanya'dan Bundesbank, yani Almanya Merkez Bankası küresel ticaretteki belirsizliklerin etkisiyle Alman ekonomisinin iki bin yirmi beş yılı genelinde büyüme kaydetmeden durgun seyredeceğini belirtmiş arkadaşlar. Bakın ikinci bir resesyon haberi dünyanın farklı köşelerinden. Bunlar e, şu anda Amerika Birleşik Devletleri içindeki sıkıntıyı da dikkate aldığınızda bu Trump'la Musk kaynaklı çekişme, e, bakalım Trump'a ya da Powell'a bir geri adım arttırabilecek mi? Resesyon endişesini ortadan kaldıracak bir adım attıracak mı arkadaşlar Trump'a? Bunu da göreceğiz. Bakalım. Özellikle Çin'den bir haber geldi. Bunlar bir yumuşama sinyali olarak algılanabilir mi? Çin, Amerika Birleşik Devletleri ile karşılıklı tarife artışlarıyla tırmanan ticaret gerilimi nedeniyle nadir toprak elementlerinin ihracatına getirdiği kontrol ve kısıtlamaları gevşeteceğinin işaretini verdi. Bu aslında tarife savaşları ile ilgili olumlu bir gelişme olarak görülebilir arkadaşlar. Bir diğer haber yine bu konuyla ilgili A B D ve Çin tarife görüşmeleri için Londra'da bir araya gelecek arkadaşlar. Bu da olumlu bir haber. Yani tarifelerde geri adım açısından önemli bir haber ama piyasalarda bakalım hangi enstrüman için iyi, hangi enstrüman için kötü bir haber. A B D borsaları için Çin'le gerilimin azalması aynı zamanda gümüş için yükseliş yönünde etki edecektir. Fakat altın yönünde belirsizliğin azalmasından dolayı aşırı düşüşleri beraberinde getirmese de uzunca bir süre yatay, yataydan biraz daha ufak ufak yükselen bir ivmeyi beraberinde getirebilir arkadaşlar. üç bin üç yüz on dolarla kapatmıştı biliyorsunuz. Burada üç bin üç yüz doların altına gelip gelmeyeceğini e, piyasalar açıldığında bu akşam itibariyle takip edeceğiz Asya borsalarıyla birlikte. Ve altında üç bin üç yüz doların üç bin iki yüz dolar var arkadaşlar. üç bin iki yüz dolarda çok kuvvetli bir destek olduğunu geçtiğimiz haftalarda test etmiş olduk. Bunun altına gelirse e, alım fırsatı olur ve bu düşüşler uzun süre olmaz arkadaşlar. Bu yüzden bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var. Altın tarafında görebileceğimiz en kötü seviye üç bin ile üç bin dört yüz dolar arasında yatay seyreden gitgeller yapan bir ons altın göreceğiz. Bunun dışında ons altın tarafında farklı bir sıkıntı olmasını düşünmüyorum. Bunun pek çok nedeni var. Tarifeler başta geliyordu. Diyelim ki tarifelerde bir miktar geri adım atıldı. Avrupa tarafında, Çin tarafında ve dünyanın genelinde atıldığını varsaysak bile jeopolitik gelişmeler altını her zaman ons tarafında yüksek tutmaya devam edecek. Bir, Rusya-Ukrayna, biliyorsunuz Ukrayna savaş tarihine geçecek bir saldırı düzenledi Rusya'ya. Gerçekten büyük bir deha, büyük bir savaş başarısı. Bunu ben söylemiyorum, herkes söylüyor ve bu Rusya'nın çok ağrına gitti. Çok fazla belli etmiyor olsa da sanki hiçbir şey olmamış gibi İstanbul'daki görüşmelere de katıldı ve esir takasıyla ilgili e, daha önce yaptığımız anlaşmaya sadık kaldık, kalacağız dese de bunun intikamı Rusya tarafından çok sert olacak diye düşünüyorum. Zaten füze saldırılarıyla e, Ukrayna'ya geçtiğimiz günlerde saldırılarını sürdürdü. Bunların daha başlangıç olduğunu düşünüyorum. Ayrıca İran tarafında hala e, İran'ın nükleer silah yapması konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin, İsrail'in tedirginliği hala devam ediyor. Bunları unutmuyoruz. Bunlar hep ons altını yukarı yönlü destekleyecek olaylar ve saymıyorum merkez bankalarının altın toplaması, başta Çin olmak üzere, ardından Polonya, hatta Türkiye ve dünyanın diğer merkez bankaları tamamı altın toplamaya devam ediyorlar. Özellikle Çin altın alımlarını çok sert bir şekilde devam ettiriyor arkadaşlar. Bunların hepsi aynı zamanda bir de bireysel altın toplayanlar var. Bunların hepsi ons altını yukarı yönlü destekleyecek ve bu da gram altının yukarı yönlü hareketine destek verecek arkadaşlar. Özellikle dolar T L kuruyla birlikte. dört bin yüz yetmiş yedi T L'den kapattı gram altın.
Olası geri çekilmelerde dört bin yüz T L seviyesini, onun altında dört bin elli ve çok sağlam bir destek olan dört bin T L seviyesini takip edeceğiz. Yukarı yönlü hareketlerde dört bin iki yüz T L'nin üzerinde kalıcı olması gram altını tüm zamanların en yüksek seviyesi olan dört bin üç yüz beş seviyesinin üzerine atacak arkadaşlar. Bunu da dikkatli takip ediyoruz. Düşüşleri de alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Çünkü dolar T L kurunun desteğini hala görmedik. Dolar T L kuru otuz dokuz lira yirmi bir kuruştan kapattı. Özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimi, olası faiz indirimi Haziran ayında, ki bundan önce enflasyon rakamı gelmeden evvel, Mayıs ayı enflasyon rakamı gelmeden evvel Temmuz'da bir faiz indirimi bekleniyordu ama iyi gelen Mayıs ayı enflasyonu artık Haziran'da Merkez Bankası bir faiz indirebilir. Reel sektör zor durumda e, beklentisiyle ön plana çıktı arkadaşlar ve bu yüzden dolar T L kuru faiz indirimleriyle birlikte biraz daha yukarı yönlü hareketini hızlandırabilir arkadaşlar. Yakın bir zamanda kırk T L'nin üzerine aşan dolar T L görürsek şaşırmamak gerekir. Tabi dolar T L kurunun yukarı gitmesi gram altını destekleyecek ve yıl içerisinde benim beklediğim kırk üç kırk beş T L arasında yılı kapatması arkadaşlar dolar T L kurunun. Tabi farklı bir gelişme, bir siyah kuğu olursa dolar T L kurunda kırk beş T L'nin üzeri de görülebilir. Şu anda, şu anki durumda her şeyin böyle devam etmesi durumunda e, ekonomide bir terim var, ceteris paribus diye, yani her şey, bütün şartlar böyle devam ettiğinde farklı bir gelişme, bilmediğimiz, hiç aklımıza gelmeyen farklı bir gelişme olduğunda tabii ki dolar T L kurunda da farklı gelişmeler olabilir. Fakat burada en çok dikkat etmemiz gereken şey altında yatay seyir bir süre devam edebilir. Yani Merkez Bankası dolar T L kurunu da e, yıl sonuna kadar belli seviyelerde adım adım yükseltecektir. Herhangi bir devalüasyon beklentimiz yok ama yükselişlerin hızlanmasını bekliyoruz. Faizlerin de yüksek kalacağı beklentisiyle birlikte birkaç ay faiz hassasiyeti olmayanların e, yatırımlarını mevduatta veya para piyasası fonlarında değerlendirebileceğini de söylemekte fayda var. Gümüş tarafına geldiğimizde gümüşte gerçekten çok güzel yükselişler gördük arkadaşlar. Biz sürekli olarak otuz iki dolar elli sentin üzerinde olması çok iyi, yükselişler başlayabilir, burada kalıcı olursa diyorduk. Bir anda e, otuz dört seviyesinin de üzerine atan bir ons gümüş gördük. Rasyo da hızlı bir şekilde geri çekildi. Fakat kapanıştan önce özellikle tarım dışı istihdam verisinin beklenenin üzerinde gelmesi ve faizlerin e, F E D tarafından uzunca bir süre yüksek kalacağı beklentisi Ons gümüşü ve ons altını bir miktar etkiledi. Bunun etkileri çok uzun sürmeyecektir. Özellikle tarifeler tarafında gelecek olumlu haberler, Fed yetkilileri tarafından olası olumlu açıklamalar ki çok fazla beklemesem de gümüş tarafını yükseliş yönünde etkileyecektir arkadaşlar. Buradan sonra takip edeceğimiz seviye otuz altı doları aşıp kalıcı olmasıyla birlikte artık kırk dolar seviyesinin önünün açıldığını söyleyebiliriz. Gümüşün gram tarafına baktığımızda kırk beş lira otuz dokuz kuruş olduğunu görüyoruz. Ons gümüş tarafında bir miktar geri çekilme olsa da gram tarafında dolar T L'nin desteğiyle yüzde sıfır nokta seksen üç yükselişle kapattı. kırk dört T L'nin üzerinde olması ve bu seviyelerde kalıcı olması artık yükselişlerin başladığı anlamına geleceğinden bundan böyle artık elli T L ve üzeri seviyeleri takip edeceğiz arkadaşlar. Evet, toparlayacak olursak tüm dünya e, büyümelerini aşağı yönlü revize ediyorlar ve büyüme kaygısı içerisindeler. Bu da tüm dünyada bir resesyon, ardından stagflasyon kaygısını tetikliyor. Bunun da tamamının merkezinin Amerika Birleşik Devletleri olduğunu düşünürseniz ki herkes açıklamasında dikkat ettiyseniz tarifelerden söz ediyor ve bu tarifeler hep Amerika Birleşik Devletleri ve dolayısıyla Trump kaynaklı. Trump bir geri adım atar mı? Özellikle bu Elon Musk'la tartışmasının ardından belki de biraz daha ılımlı, biraz daha anlaşmacı bir tutum sergileyebilir. Bu da tüm piyasalarda bir rahatlamayı beraberinde getirebilir. Parasal gevşemenin gelmesi olmazsa olmaz arkadaşlar. Bu da altın tarafına da yarar, borsa tarafına da yarar. Tüm piyasalara bir hareket gelir. Bunu bekleyip göreceğiz. Bakalım Trump'ın açıklamaları şu saatten sonra nasıl olacak ve piyasalar bundan nasıl etkilenecek? Yine sert tutumunu sürdürecek mi yoksa biraz daha ılımlı, anlaşmacı ve piyasaları, tüm dünyayı rahatlatacak açıklamalar mı yapacak? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.